Merhaba herkese. Yazılım Devri kanalına hoş geldiniz. Bugün algoritma eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Ömer var. Merhaba Ömer.
Merhaba.
Evet Ömer, bugün flow chart üzerinde hangi algoritmayı yapacağız?
Flow chart üzerinde klavyeden girilen iki sayı arasındaki çift sayıları yazdıran ve çift sayıların toplamını yazdıran algoritma ama sınırlar dahil olacak şekilde.
Evet. Bu programda mod kullanacağız. Çünkü çift sayılar ikiye tam bölünebilen sayılar olduğu için. Aynı zamanda bir sayaç ifadesi kullanacağız. Çünkü girilen iki değer arasındaki sayıları denemek için ve bir toplam değişkeni oluşturacağız. Çünkü her çift sayıyı toplamımızı ekleyip yolumuza devam edeceğiz. Ömer, sen de hazırsan program yazmaya başlayalım.
Aynen. Başlayalım.
Evet. Algoritmayı tamamladık gördüğünüz gibi. Burada ilk önce bir A sayısı ve B sayısı tamamladık girmeniz istenen. Küçük sayı A sayısı, büyük sayı B sayısı olacak. Ve sayacı bu yüzden A'dan başlayacağız. Çünkü A'dan başlayıp büyük sayıya doğru gidecek. Toplam değerimiz ise 0 olacak ileride. Her çift sayı toplamımızı arttıracak. Evet, çift sayı olup olmamasını modla anlarız. O yüzden burada eğer sayımız 2'ye tam bölünüyorsa çift sayı demektir. Burada gördüğünüz gibi şu ifade mod ifadesi bunu ifade ediyor. Mod eşittir 0 ise yani çift sayıdır. Toplamımıza bu çift sayı eklensin ve ekrana yazdırılsın bu sayı çifttir diye. Eğer sayımız hala girilen son sayıdan küçükse de bu döngü devam etsin. Sayımız bir artarak. Evet, bu sayı çiftse eğer bir sonraki sayı tek olacaktır. Yani mesela 2 çiftse 3 tektir. Sonra 4 çifttir, 5 tektir gibi. O yüzden gelecek buraya.
Ve mod 0 olmadığı için hayır diyecek ve sayacımız bu sefer çift sayı olup yazdırmayacak, eklemeyecekti toplama. Sadece eğer hala küçükse büyük sayı değerimizden sayacı bir arttırıp devam edecek. Böyle böyle ilerleyip toplamımızı ekleyip çift sayıları tekleri geçerek en son çıkışımızı yazdıracağız. Tüm çift sayıların toplamını yazdıracağız ve fonksiyonumuzu durduracağız. Evet. Şimdi fonksiyonu çalıştıracağız. Ve Ömer, sen de bir örnekle bize aydınlat hadi.
Tamam. Önce bir 5 sayısına girelim.
5.
Diğer de 50 sayısına girelim.
Evet, 50 sayısını girdiğimizde.
Şimdi uygulamayı başlayalım. Gördüğünüz gibi çift sayıları listeledi ve toplamını da listeledi.
Gördüm. Evet, bunların toplamı 644 imiş. Yani fonksiyon bu kadar basit. Bunun siz aynısını tek sayılar üzerinde yapabilirsiniz tabii ki. Bakın böyle bir şey yazdığımızda maalesef şuraya gelip direkt hayır deyip toplamı 46 olarak çıkartıyor. Bu da yani çünkü ilk küçük sayı girmeniz bu yüzden önemli. Bir de negatif sayı deneyelim.
Eksi 25,
Eksi 25 ile artı
eksi 50.
eksi 50 mi olsun?
Hı hı.
Gördüğünüz gibi 0 çıkardı. Neden? Çünkü burada da maalesef toplam direkt 0 olarak aldı. Ve çift sayı olmadığı için bu çift sayı olmadığı için 25 buraya da gelmedi.
Hı hı.
Toplama da eklemedi ve 0 olarak çıkardı. Bir de şöyle, çünkü Ömer de bir örnek verdi ama o da küçük büyük ters verdi. Ben bir örnek vereceğim. Eksi 25 ile 25 arası olsun. Evet, gördüğünüz gibi 0. Eksi 25 ile 25 arasındaki çift sayıları topladı ve 0'ı buldu. Çünkü hepsi birbirini götürdü. Eksi 24 artı 24'ü götürdü. Eksi 22 artı 22 götürdü ve bitti fonksiyon. Evet, bugünkü yapacağımız algoritma buraya kadardı. Siz bunu tek sayılarda yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Biz çift sayılarda yaptık. Sınırları dahil etmedik. Siz dahil edebilirsiniz. Biz ettik, siz etmeyebilirsiniz. Evet, her şey sizin elinizde. Özgürsünüz bu konuda. Bizden bugünlük bu algoritmanın sonuna geldik. Bir sonraki algoritmalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.